Evet, AK Parti Zeytinburnu beş Telsiz Seçim İrtibat Bürosu'nun açılışı var. Daha önce açılışı yapılacaktı ancak AK Parti İl Başkan Yardımcısı hanımefendinin trafik kazasına rahmetli olmasından dolayı ertelenmişti. Bugün saat on beşte açılış duyurusu yapılmıştı. Yarım saatlik bir gecikmeyle Belediye Başkanı Ömer Arısoy'un katılımıyla açılacak birazdan. Hadi.
Oley! Oley! Ömer Arısoy! Zeytinburnu çocuğu Ömer Arısoy! Oley! Oley! Ömer Arısoy! Zeytinburnu çocuğu Ömer Arısoy!
Pardon bir saniye, herhalde burada bir şey kesecekler.
Hüseyin abi biraz daha gel gel.
Evet.
Bizleri dinleyen, izleyen, izleyen kıymetli komşularım, hanımefendiler, beyefendiler, değerli yol arkadaşlarım, çok kıymetli AK Parti Zeytinburnu İlçe Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız, Kadın Kolları Başkanımız, Belediye Meclis Üyelerimiz, Belediye Meclis Üyesi adaylarımız, hanımefendiler, beyefendiler, hepinize hayırlı günler, hayırlı pazarlar diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beş Telsiz Mahallesi Seçim İrtibat Büromuzun resmi açılışı için bir aradayız. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Hepinizin bildiği gibi iki bin on dokuz yılında sevgili Zeytinburnulu hemşehrilerimizin büyük bir desteğiyle Zeytinburnu'na hizmetkar olduk. Allah'a sonsuz şükürler olsun, verdiğimiz bütün sözleri tuttuk. Onun dışında sözümüz olmayan birçok eseri, birçok güzelliği Zeytinburnumuza eklemek nasip oldu. Şimdi yeni bir heyecanla, yeni bir hikaye yazmak için yeniden yollardayız. Hepinizin bildiği gibi otuz bir Mart'ta İstanbul'da Cumhur İttifakı AK Parti'nin adayı Murat Kurum, Zeytinburnu'nda da bu hizmetkarınıza yola devam için yollardayız. Bizim Zeytinburnu'nda daha yapacak çok işimiz var. İlk günkü heyecanla, aynı samimiyet ve gayretle Zeytinburnu'muza hizmet etmeyi sürdürmek istiyoruz.
Bunu severek, bunu aşkla, bunu büyük bir samimiyetle önümüzdeki dönemde yapacağız. İnşallah Seçim İrtibat Büromuz seçim çalışmaları için hayırlı uğurlu olsun. Beş Telsiz mahallemiz için hayırlı uğurlu olsun. Beni dinleyen bütün komşularımıza, hanımefendilere, beyefendilere teşekkür ediyorum. Hepinizin desteğini ve duasını bekliyorum. Allah bizi Zeytinburnumuza, sizlere mahcup etmesin. Nice güzellikleri hep birlikte yine kazandırmayı nasip etsin. Hayırlı uğurlu olsun.
Zeytinburnu seninle gurur duyuyor. Zeytinburnu seninle gurur duyuyor.
Efendim ilk sözü açılış ve selamlama konuşmalarını yapmak üzere ilçe başkanımız Sayın Selami Delibalta'ya takdim ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Turan abi hoş geldin.
Çok değerli belediye başkanım, Kadın Kolları İl Yönetim Kurulu üyem, Kadın Kolları Başkanım, Gençlik Kolları Başkanım, Mahalle Başkanım, değerli dava arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, değerli basın mensubu arkadaşlarım, hepiniz Beş Telsiz Seçim İrtibat Büromuzun açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Maltepe mahallemiz hariç bütün mahallelerimizde seçim irtibat bürolarımızın açılışını peyderpey gerçekleştiriyoruz. Bugün de Beş Telsiz mahallemizdeyiz. Beş Telsiz mahallemiz AK Parti kuruluşundan bu zamana kadar her daim Cumhurbaşkanımıza ve Cumhurbaşkanımızın yol arkadaşlarına sahip çıkmış bir mahallemizdir. Bu nedenle Beş Telsiz Mahalle Teşkilatımız başta olmak üzere tüm Beş Telsiz hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Destekleri daim olsun inşallah. Şimdi yeni bir sürecin arifesindeyiz. Şurada otuz bir, otuza buradan desek kırk, kırk iki günlük bir zaman dilimimiz kaldı. kırk iki gün sonra Zeytinburnu hemşehrilerimiz kendisine önümüzdeki beş yıllık dönemde hizmetkar olacak kadroları seçecek. Biz diğer siyasi partilerle kıyaslandığında daha şanslı bir konumdayız. Çünkü iki bin on dokuzda yola çıktığında vaat ettiği bütün projelerini hayata geçirmiş, hatta fırsat ve imkan dahilinde ortaya çıkan ihtiyaçlar hasıl olduğunda da projeleri saklamadan yerine getirmiş bir belediye başkanımızla, adayıyla ortaya çıkıyoruz, huzurlara çıkıyoruz.
Teşekkür ederim.
Bu konuda belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Bizleri hemşehrilerimizin huzuruna Gönül rahatlığıyla, yüz akıyla çıkarttığı için, bu çalışmalara vesile olduğu için teşekkür ediyoruz. Şimdi inşallah önümüzdeki otuz bir Mart'ta beş yıllık dönem için Zeytinburnu'ndan başta burada her türlü çalışmayı hayata geçirmiş belediye başkanımız olmak üzere büyükşehirde de eksik kalan tarafımızı beş yıllık dönemde Zeytinburnu'nun yaşadığı çileyi hepimiz canlı şahidiz. Bu çileden beş telsiz mahallemiz ve telsiz mahallemiz birinci derecede nasiplendi. Malum onuncu yıl caddesindeki bir tadilat ya da bir işlemin bitmesi iki yıl sürdü. Ve doğal olarak kendi halinde bile mevcutta trafiği yoğun olan bu iki mahallemizin içinden çıkılamaz bir trafik problemi haline dönüştürdü. Bununla birlikte iki bin on dokuzda yola çıktığımızda aslında Zeytinburnu hemşehrilerimize hizmet etme noktasında Zeytinburnu Belediyesi imkanlarının üstünde bir çalışmalar da vardı. Vaatlerimiz de vardı. Fakat sağ olsun Zeytinburnu hemşehrilerimize hizmet etmek yerine belli alanlarda belediye başkanımızla çatışma gibi bir ortama girdi. Hizmet etmek değil, burada hemşehrilerimize zulmetmek üzerine bir politika ortaya koydu ve doğal olarak beş yıllık dönem Zeytinburnu Belediyesi açısından, Zeytinburnu hemşehrilerimiz açısından fetret dönemi olarak ortaya çıktı. Şimdi önümüzdeki beş yılı, bu geçmiş beş yılın zararını, ziyanını da ortadan kaldıracak ve çok iyi hizmetleri hayata geçirebilmek için bir fırsatımız var. Murat Kurum Başkanımız. beş yıllık bakanlığı döneminde Zeytinburnu'da seksen bir vilayet olduğu gibi Zeytinburnu'nda bakanlığın imkanlarından, Bakan Murat Kurum Başkanımızın çalışma aşkında nasibini aldı. Bazı problemli alanlar, beş telsiz mahallemizde hakeza onlardan bir tanesi, telsiz mahallemizde aynı şekilde problemleri burada belediye başkanımızla olan hukukunun da öne çıkmasıyla kısa bir süre içerisinde çözdü. Şimdi önümüzdeki beş yıl inşallah başta teşkilatlarımızın çalışması, hemşehrilerimizin teveccühü ve duasıyla İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olacak ve geçmiş beş döneminde zararını, ziyanını hızlı bir şekilde inşallah ortadan kaldıracağız. Şimdi bizim buradaki yol arkadaşlarımın kalan kırk iki günlük zaman dilimi içerisinde her günü son günmüş gibi değerlendirmesini istirham ediyorum. Çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. otuz bir Mart'ta da zaferi elde edeceğiz. Allah'ın izniyle hemşehrilerimize güveniyoruz, teşkilat mensubu arkadaşlarımıza güveniyoruz. Bunu şimdiye kadar başardık. Bundan sonra da başaracak güçteyiz. Buna canı gönülden inanıyorum. Tekrar Seçim İrtibat Büromuzun başta mahalle teşkilatımıza ve hemşehrilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Allah güç kuvvet versin. otuz bir Mart'ta zaferi yaşamamızı nasip etsin diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Dava ve yol arkadaşlarım, değerli ilçe başkanım, ilçe başkan yardımcılarımız, ilçe yönetim kurulu üyelerimiz, çok değerli Kadın Kolları Başkanımız, Kadın Kolları Teşkilatımızın değerli mensupları, cefakar, fedakar hanım kardeşlerim, Gençlik Kolları Başkanımız, Gençlik Kolları Teşkilatımızın dinamik gençleri, belediye meclis üyesi, adı, belediye meclis üyesi aday, adaylarımız, belediye meclis üyelerimiz, İstanbul Kırtasiyeciler Odası Başkanı Yavuz Tekçe abicim, Beştelsiz Camii Dernek Başkanımız, hoş geldiniz. Sivil toplum kuruluşlarımızın değerli başkanları, Elazığ Topaluşağı Dernek Başkanımız buraya çok yakın. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok değerli dava ve yol arkadaşlarım, kıymetli hemşehrilerim, İl Kadın Kolları Yönetim Kurulu üyemiz, neredeyse atlıyordum. Sağa dönmem lazımmış. Efendim hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Aşağıda biraz özet geçtim. Burada da ilçe başkanımız çok güzel bir özet yaptı. Çerçevesini çizdi. Biz Zeytinburnu Teşkilatı'yız. Benim bildiğim kuruluşundan bu tarafa ama iki bin on dokuz yılından bu tarafa üç kademe ve üç kademe teşkilat ve belediye tam bir uyum, işbirliği ve koordinasyon içinde çok güzel işler yaptık. iki bin on dokuz seçimleri bizim için zordu. Zorluklarının sebebini hepimiz biliyoruz. Oraya tekrar dönmüyoruz. Sadece hatırlatıyoruz. Bu zorluğu, bu zorluğu birlikte yek vücut olarak tam bir seferberlik halinde çalışarak hepimiz aynı yöne güç vererek aşmıştık. iki bin on dokuz yılından sonra yine hep beraber çok güzel işler yaptık. Birlikte yaptık. Teşkilatımızla birlikte yaptık. Belediyedeki arkadaşlarımızla, başkan yardımcılarımızla, meclis üyelerimizle, bütün mesai arkadaşlarımızla bize güvenenlerin yüzünü arttık. Allah'a sonsuz şükürler olsun. Şimdi yeni bir yolculuğa çıkıyoruz. İnşallah ilçe başkanımızın da söylediği gibi önümüzdeki dönem bu hizmet kervanına Büyükşehir Belediyesi'ne dahil etmek için Zeytinburnu'ndan çok güçlü bir destek vermeye ihtiyacımız var. Bunun da yolu belli. Biz AK Parti Teşkilatı olarak bunun yolunu biliyoruz. Defalarca yaptık. iki bin on dokuz yılı Büyükşehir açısından bir istisna olarak tarihe geçmelidir. Bütün İstanbul teşkilatları motive olmuş durumdadır.
Çok güçlü bir adayımız var. seksen bir vilayeti bir tarafa bırakın, İstanbul'un bütün ilçelerinde şantiyesi olan bir bakanımız Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak şu anda önümüze düşmüş bulunuyor. O bakımdan buradan iyi bir sonucun çıkmasını arzu ediyoruz. Büyükşehir Belediyesi son derece önemli değerli hemşehrilerim. Sadece Zeytinburnu bakımından da değil, İstanbul'da yapılabilecek birçok şey bu geçtiğimiz beş yılda hepinizin bildiği gibi akamete uğradı. Biz de Büyükşehir'in hiçbir hizmetinden yararlanamadık maalesef. Detaylara girmeyeceğim. Hepimiz birlikte yaşadık. İnşallah güçlü bir motivasyonumuz var. Allah hepinizden razı olsun. Buradan, buradan Zeytinburnu'ndan iyi bir rekor elde etmemiz lazım. Bundan kastım, sakın yanlış anlamayın. Seçim meselesi bitti, rekora koşuyor değiliz. Seçim Zeytinburnu'nda her zaman zor olmuştur. Güçlü bir biçimde çalışacağız. Buradan iyi bir netice çıkacak. Çalışmadan iyi bir neticenin çıkmasına imkan ve ihtimal yok. Ben her zaman olduğu gibi, tıpkı ilk günkü gibi önümüzdeki dönemde de hepinizin önünde olarak bütün büyük bir aşk ve şevkle, gayretle çalışmaya devam edeceğiz. Geçtiğimiz dönemde emek verdik, oldu. Önümüzdeki dönemde de el birliği, güç birliğiyle emek vereceğiz. Daha güzel işler yapacağız hep birlikte inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Emeklerinizi bereketlendirsin. Allah hepinize güç kuvvet versin. Sabır tahammül versin. Hepinizin yardımcısı, hepimizin yardımcısı olsun. Allah e, zaferimiz şimdiden mübarek olsun. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Efendim bizler de belediye başkanımıza ve ilçe başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdilik konuşmalara sonuna geldik fakat bir set çalışması olacak sanırım başkanım. Onun için aşağıdan mı malzemeler alınacak? Yavaş yavaş oraya geçebiliriz. Çok teşekkür ediyoruz katılımlarınız için.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.